Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya, yeni bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün evi göstereceğim. Yani evi sizlere tanıtacağım. O zaman birinciden başlamış. Bu benim yatağım. Yani havuzun ortasına yatmak istedim. Çünkü hani sıcak oluyor ya. Burada böyle kardan adam var. Böyle ışıklar falan var. Böyle süsler falan var. Hemen çocuklar odasına geçiyoruz. Burada lamba falan var. Burada Cadılar Bayramı böyle hayalet
Sen niye sevindin Pratik?
ışığı var burada yıl yani.
İstiyor özellikle. Kanka ben de sandım ki Ken'i istiyorsun. Tamam.
Burada böyle oturma odası var. Burada çocuklar uyuyor. Nicholas ve Prudence uyuyor arkadaşlar. Uyandırmayayım onları.
Ken'i mi? Tamam. Ken'i ya. Ahmet sana Ken'i hediye edeceğiz kardeşim.
Hemen birinci katımıza gidelim arkadaşlar.
Şekilde birbirimizi bulduğumuz zaman
Burada Oreo oyun yatağı var. Bir tane. Burada böyle burayı tanıtamam arkadaşlar. Burada asansörün içinde çoraplar falan var. Burada böyle şey var. Yılbaşı ağacı. Koltuk, siz uyandınız mı? Uyandık.
Like atıyorsunuz, videolarımızı daha da ön plana Gerçek bir handaş oluyorsunuz.
Uyandınız mı? Yok artık, daha uyumadın sen.
Olmayı unutmayın.
Yok, uyumadım, evet.
Arkadaşlar yakında bu seriyi üyelerimizle
Ben de video çekiyordum. Merhaba Queen'lerim.
Yeni üyeler olmayı unutmayın. Bir sonraki aydan sonra
Burada şey Queen şey uyuyor. Böyle koltuklar falan var.
bir şekilde üye olmayı unutmayın.
Burada böyle bizim giysileri var. Ben birazdan bir tanesini giyeceğim birazdan.
Evet, çıkacak.
Burada böyle çoraplar var. Burada şömine var.
Ondan dolayı hızlı bir şekilde üyemiz olmayı unutmayın.
Bu kadar arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videoya 50.000 like gelirse Doguma kadar yani bu oyunda size özel
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde
anneyle ve babayla çocuklarla arkadaşlar nereye gideceğiz?
Tamam, 20,
Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Evde sadece yılbaşı doğum günü kutlayacağız. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Alacaksınız.